Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak için tamamen ücretsizdir. Bugün arkadaşlar evrende gelen tavsiye nedir bakıyoruz. Ve yengeçler için bakıyoruz. Yengeç burcu olanlar için bakıyoruz. Onlara ilgili, onlara hayatı ilgili ve evrende gelen hangi mesajlar, hangi uyarılara kulak vermesi gereken konuları onun için açılım yaptık. Ve hemen uzatmadan başlıyorum. Evet arkadaşlar, bu kartlarımızı ne gösteriyor? Şu an diyor ya da geleceğinde evet bir iş kaybı alakalı ya bir para eksilmenin alakalı çok bir endişeye kapıldınız, korkulara kapıldınız. Bu korkuları size sardı. Onlar da boğuşuyorsunuz diyor. Bu endişeleri de boğuşuyorsunuz diyor. Bu iş kaybı da olabilir çünkü burada işle alakalı açtım. Ama diyor bunlar da kurtulmak için diyor, bu korkularda, endişelerde kurtulmak için diyor mutlaka bir ilahi rehberinde yardım isteyin diyor. Ve mutlaka o size çözüm yollarını gösterilecek ve bundan kurtulacaksınız. Evet, bu kadar endişelemeniz gerek yok diyor. Evet, bu durum mutlaka düzelecek arkadaşlar. Bu ilerideki kartlarımız bunu söylüyor. Evet. Size bilinmediğiniz biz kaynaklarda diyor daha çok iş, size daha çok kazanç getirebilecek bir iş var. İş geliyor. Ufkuda bir yeni iş var diyor arkadaşlar. Size daha çok kazanç getirecek. Ama bunu diyor bilemediğiniz bir kaynaklar gelecek diyor. Ve diyor şu, para konusunda birinde para verdiniz, birinde para alacaksınız. Bu kartımız bunu ne uyarı veriyor? Evet, bu alacak meselesinde çok zorlayıcı olmayın. Biraz sabredin diyor. Evet, biraz sabredin, zorlamayın arkadaşlar. Evet diyor mutlaka bu kartımız ne söylüyor? Mutlaka diyor çok çalıştığınız şeylere diyor mutlaka hak ettiğiniz şeyleri alacaksınız. Evet, yeni bir işinde diyor, yeni bir daha çok çabalarda, daha çok çalışarak diyor bir yüksek istediğiniz yere ulaşacaksınız. İstediğiniz şeyler alacaksınız diyor. Ama şu an diyor bir yapmak istediğiniz ve yapmak gerektiğiniz şeyler diyor bir seçim yapmak zorundasınız. Bunu görünüyor.
Artık tutkularda ve yapmak gerektiği şeylerde mutlaka bir seçim yapmanız gerekiyor. Bence de ve önce gelmeniz lazım. Ne yapmanız gerekir? Onu seçim yapmak zorundasınız. Ve iş alakalı bakıyoruz. Kartlarımızı ne uyarılar veriyor arkadaşlar. Evet, bir eski bir şey yıkıldığını diyor. Bir eski işinizde bir ayrıldığınız olabilir diyor. İş kaybını olabilir arkadaşlar. Yani bir şey yıkıldı. Bir iş alakanız konularda bir şey yıkılı var ama bunu için diyor üzülmeyin diyor. Çünkü bu çok sağlam değildi zaten diyor. Bu işiniz de çok sağlam değildi. Ve bu yıkılışa size yeni bir kapılar açılacak diyor, açacak diyor. Yeni bir daha güzel, daha mutlu olacağınız işinde kapı açılacak. Onun için arkadaşlar ne söylüyor bu kartımız? Bu önünüzde yeni bir işi için kapı açılacak. Onun için diyor biraz belki öğrenmeniz ihtiyacı olacak. Yeni kariyer için kariyerde yükselmek için biraz daha öğrenmeye ihtiyacınız olacak. Bir kursa ya da bir eğitim programına katılabilirsiniz. Ya da öğretmen olarak yeni okula dönerek öğretmen olarak para kazanabiliyorsunuz diyor. Ve bu kartlarımız ne söylüyor? Evet, yapacağınız işi çok mutlu olacaksınız, seveceksiniz, yaptığınız, sevdiğiniz şeylerden para kazanacaksınız. Bu yeni işinde, yeni kariyerde daha çok mutlu olacaksınız. Kartımız bunu gösteriyor ama bunu için diyor, bu kartımız ne gösteriyor? Bu diyor iş yerinde bir otorite, bir figür o gösteriyor. Ya da yeni işin ya sizi daha çok saygı duyulacak gösteriyor. Saygın bir kişi olacaksın ya da bir rol, bir lider rolü üstleneceksiniz yeni işinde, yeni kariyerinde. Onun için eski olan şeylere diyor üzülmeniz gerek yok. Çünkü önünüzde daha güzel, daha başarılı olacaksınız. Sadece onun için biraz eğitim almanız gerekebilecek ya da birinde bir uzmanda yardım almanız ihtiyacını duyacaksınız. İnşallah arkadaşlar iş alakalı konularda uyarılarımız, tavsiyelerimiz anlaşıldı. Şimdi aile için kartlarımızı ne söylüyorum? İyi olan ilişki olanlar için bu kartımızı ne gösteriyorum? Bu ilişki için diyorum çok fazla birbirine bağımlısınız diyor. Sağlıksız bir bağımlılık var diyor. Ya da çok fazla kontrolcüsünüz diyor. Şu an yaptığınız şeyleri diyor. Şu an size diyor bir hoşuna gelebilir hani ama ileri bir dönemde Size sıkıntı verilecek. Size kastın yaptığınız hareketleri, davranışları size zarar verecek arkadaşlar. Onun için bu yaptığınız kötü davranışları, sağlıksız alışkanlıklar olabilir. Kurtulmanız gerekir diyor. Bu her ne olabilir? Bir şey bağımlı olabilirsiniz. Ya bir kişiye bağımlı olabilirsiniz. Biraz ilişki, biraz çok kontrolcüsünüz. Onun için biraz gevşetmelisiniz. Bu şu an davrandığınız gibi diyor, bu davranışlarda vazgeçmeniz gerekir diyor. Vazgeçersiniz evet. Evet diyor, bu aile içinde diyor daha çok şefkatli ve sevecek ve birbirine şefkatli, birbirine anlayışlı, birbirine destek olan diyor, destek olana davranmalısınız. Birbirine destek vermelisiniz. Bak bu kart bunu söylüyor. Bu kötü alışkanlıklardan kurtulun diyor. Sağlıksız davranıyor, sağlıksız hareketler yapıyorsunuz. Ve uyarılarımız ne? Aile, çünkü sonra bu kötü davranışlar size zarar verecek, ailenize zarar verecek. Ondan nasıl davranmalısınız diyor. Karşıdaki kişiye diyor destek çıkmalısın. Şefkatli ve sevecek bir duyguları göstermelisiniz. Evet, bu davranışları kurtulursunuz diyor. Aile içindeniz diyor. Aşk ve mutluluk akacak diyor. Ve bu aile içinde gösteriyor mali bir durumları diyor. Bir ev satın almak olabilir. Bir mal mülk satın alma olabilir. Çünkü, evet, ya da bir yerde aile içinde bir para gelişi olabilir, miras olabilir. Bu size aile için çok mutluluk verecek şey oluyor. Evet. Sadece diyor kötü davranışlarda size kurtulmanız gerekir. Kartlarımız o uyarıları bu veriyor. Ve mutlu oluyorsunuz. Bunu kartlarımız söylüyor. Ama diyor ilişki olmayanlar için kartlarımız ne söylüyor? Evet, yeni bir ilişki çıkacak. Yeni bir kişi ile tanışacaksınız. Evet. Bu ilişki diyor, bu kart ne gösteriyor? Evet, bu yeni. Bu evet, ilişki içinde aynı şey, çok fazla kişiye bağlanmayın diyor. Ve diyor bu kişiyi diyor aileyle tanışma tam zamanı geldi diyor. Aile kurma tam zamanı geldi diyor ama bu kötü alışkanlığı da evet aile içinize sokmalısınız. Evet, her şeyi, bütün kötü davranışlar, kötü alışkanlıklarda kurtulmalısınız ve kartımız bu ne gösteriyor? Aile içinde mutluluk, aşk akacak. Ve yaptığınız hareketlerde, yaptığınız işlerde diyor mutlaka gurur duyacaksınız.
Şimdi sevgili arkadaşlar, melek kartlarımızı size ilgili ne söyleyecekler ona bakalım. Mesajlar nedir? Buna bakıyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız? Kartımız ne söylüyor? Evet, yok fazla endişeler kapıldınız. Bakar mısın? Aynı kart burada çıktı, burada da çıktı. Aynı mesaj uyarı. Bu endişelere bu kadar endişe kapıldınız ki diyor, gecelerde uykusuz kalıyorsunuz. Evet, bir herhalde iş ilgili, çok para ilgili çok fazla endişe duyuyorsunuz. Onun için diyor kartımız ne söylüyor? Korktuğunuz, kafanda büyüttüğünüz kadar kötü değil durumları. Evet diyor, bu kötü durumlara, bu endişelerden kurtulmalısınız diyor. Çünkü kafanız rahatlamalı diyor. Çünkü önünüzde diyor ilginç diyor, yeni bir fırsat. Bak bakar mısınız? Kart bunu söylüyor. Kariyerde ilerleme. Hayatınızda şimdi değişiyor diyor. Bak yeni değişimler olacak. Onun için diyor ve bütün korkularda, endişelerde, evet eskilerde alakalı her şeyde kurtulmalısınız. Evet bunlar diyor zaten sağlam. Bak kartlarımız ne söylüyorlardı? Bunlar da zaten sağlam değildi. Onun için artık diyor endişelemeye bırakın diyor. Çünkü önünüzde yeni bir fırsat, yeni bir iş, hayatınız değişiyor ama bu korkularda, endişelerde kurtulmazsınız diyor. Bunlar diyor bu fırsatı kaçırabilirsiniz diyor. Ve bu fırsatı kaçırabilirsiniz ve bu da size sıkıntı verebilir. Onun için kartımız ne söylüyor bakar mısınız? Gözlerine fırsatlarını aç. Evet arkadaşlar, uyanık olmalısınız. Önünüze gelen fırsatları değerlendirmelisiniz. Fırsatlarınızı kaçırmamalısınız. Şimdi arkadaşlar detaylı iş ilgili hangi mesajlar verecekler bakalım.
Bak arkadaşlar. Bu kartımız ne söylüyor? Evet, iki seçim arasında kalacaksınız. Önünüzde bir iki seçim olacak. Bu kararı doğru vermesi için diyor. Bu kararı size bereket getirmesi için ne yapmanız gerekiyor? Bu durumu öğrenebileceğiniz ne varsa öğrenin. Bu karar ilgi, bu durumu ilgi, öğrenebileceğin ne varsa öğrenin diyor. Bak size mutsuz etmesin sonra diyor. Çünkü diyor herkesin amacını değerlendirin diyor. Çünkü bu sizin için diyor bir kötü karar seçebilirsiniz. Kartımız uyarı bu, mesaj bu. Onun için size kötü karar vermemek için diyor bu durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğrenin arkadaşlar. Herkesin amacını değerlendirin diyor ve ondan sonra diyor bu kartımız ne söylüyor? Evet, önünüzde bu fırsat değerlendirirsiniz. Önünüzde bir yeni iş fırsatı açılacak. Yeni bir iş, yeni bir kariyer. Çünkü kartı bunu diyor, yeni bir bu kartımızı yeni iş simgeli arkadaşlar. Onun için ve önünüzde geldiği fırsatlarını iyi değerlendirin. İyi, güzel mantıkla sakin kafayla karar verin ilgili, bu seçim, bu konularda ilgili ve bu size yeni iş kapıları açacak. Yeni iş, yeni kariyer, yeni proje önünüzden herhangi ne gelecekse. Şimdi arkadaş aile hayatı ilgili kartlarımızı ne söylüyor? Hı. Aile alakalı bir davranıştan dolayı evet bir kişi, karşındaki kişi evet diyor biraz adaletsiz davranıyorsunuz. Bu kişinin de yaralanmaya çalışıyorsunuz. Kartımız bu uyarı veriyor. Artık bunu diyor bırakın diyor. Adalet kartı çıktı diyor. <sighs> Bu eşinizle alakalı diyor adaletli davranın diyor. Ve adaletsizlik görüyorsunuz diyor ilişki içinde diyor. Evet size birini adaletsizlik yapıyor sizin hakkını yeniyorsa sizin nasıl söyleyeyim? Evet mutlaka adalet yerine gelecek. Mutlaka hak ettiğiniz şeyler alacaksınız ve adalet yerini bulacak. Ve evet ondan sonra bunun için diyor kutlama yapacaksın.
Bak bolluk geliyor diyor. Bundan sonra aileniz için de bolluk gelecek diyor. Evet. Bu da maddi ve manevi bolluk geliyor arkadaşlar mutlaka. Ve hak ettiğiniz şey, aileniz içinde eşinizle alakalı hak ettiğiniz davranışları alacaksınız ya da maddi bir destek alacaksınız. Diyor her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı olun diyor. Şu an azıcık sabırlı olun diyor. Önünüzde diyor bolluk ve bereket gelecek. Her şey güzel olacak. Evet, onunla ilgili diyor uzun vadeli planları yapın. Aile ilgili uzun planları yapın. Belki mal mülk satacaksınız. Ya. Evet, bunun için diyor güzel bir zaman. Size bolluk getirecek bir zaman. Şimdi sevgili yengeçler, bugün falımızı sona erdi. İnşallah kendinize güzel mesajlar, güzel uyarıları aldınız. İnşallah bunları uyarsınız ve eşiyle mutlu olursunuz. İstediğin işine kavuşursunuz ve istediğin hayatınızda sağlık, mutluluk eksik olmaz.